Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir kurabiye tarifimiz var. Fıstıklı acıbadem kurabiyesi yapacağız. Tüm malzemeler hazır. Buyurun tarife geçiyoruz. Fıstıklı acıbadem kurabiyesi için kullanacağımız malzemeler: altı adet orta boy yumurta beyazı, bir su bardağı dolusu toz antep fıstığı, bir su bardağı fındık unu, yani çekilmiş fındık, yarım bardak badem unu, yani çekilmiş badem, iki su bardağı toz şeker ve üzerine süslemek için birazcık çiğ badem ihtiyacımız var. Bütün malzemeler bunlar. Bunlarla güzel bir acıbadem kurabiyesi yapacağız. Böyle pastanelerde yediğimiz türden olacak. Biraz yapımı zor gibi gözükse de aslında kolay bir tarif. Bütün detayları bilirsek gerçekten kolay oluyor. Buyurun başlıyoruz. altı tane yumurta akımızı buradaki bakır tenceremize alacağız. iki su bardağı toz şekerimizi ekleyeceğiz. bir su bardağı fındık tozumuzu ekliyoruz. Yarım su bardağı badem unu ekliyoruz. Son olarak toz fıstığımızı ekliyoruz. bir su bardağı. Şimdi eklediğimiz bütün malzemeleri güzelce karıştırıp tavamızı ocağa alacağız. Bütün malzemeler yavaş yavaş birbirine girmeye başladı. Şu an gördüğünüz gibi kıvamı yeşil oldu. Bunu bu şekilde üç dört dakika karıştırmamız gerekiyor. Ne kadar iyi karıştırırsak acıbadem kurabiyelerimiz o kadar güzel çatlayacak. Ocağımızı kısık ateşte yaktık ve karışımımızı ocağın üzerine alıyoruz. Yaklaşık beş dakika boyunca güzel bir şekilde karıştırdık. Şekerlerini biraz eritebildik. Şu an gördüğünüz gibi kıvamı tam istediğimiz gibi. Çok güzel bir kıvamı var. Burada kısık ateşte yirmi dakika boyunca yine karıştıra karıştıra kıvamımızı pişireceğiz. Şu an beş dakika oldu. Acıbadem hamurumuz yavaş yavaş ısınmaya başladı. Ve sürekli bu şekilde karıştırmamız gerekiyor. Eğer karıştırmazsak hem dibine tutacak hem de yumurtalar pişecek. O yüzden sürekli böyle karıştırmamız gerekiyor. Şu an on beş dakikayı geride bıraktık. Acıbadem hamurumuz hazır sayılır. Gördüğünüz gibi ufak ufak fokurduyor. Kıvamı da güzel oldu. Bu aşamadan sonra çok bekletmeyeceğiz. Şekerler de eridi. Artık ocağı kapatıyorum. Ocaktan alıp tezgahımıza dökeceğiz. Çok az soğuttuğumuz karışımımızı tezgaha alacağız. Ve burada soğumasını bekleyeceğiz. Tenceremizi güzelce sıyırdık. Şöyle hafiften açacağız. Biraz daha hızlı soğusun. Yaklaşık bir on beş yirmi dakikada soğuyor. Şu an kıvamı çok güzel.
Ve tamamdır. Acıbadem hamurumuz gördüğünüz gibi katılaştı ve güzel bir şekilde oda sıcaklığına geldi. Şöyle elliyorum. Evet, oda sıcaklığında. Ne çok sıcak ne de soğuk. Şöyle az bir şey karıştırıp içerisine biraz limon ve sirke ekleyeceğiz. Çok az da yine yumurta beyazı ekleyeceğim. Kıvamını bulmamız için. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. sekiz on damla da limon suyu. Ve bir tane yumurta akımızın yarısını ekliyorum. Bu şekilde kıvama tam geliyor. Yarısını ekledik. Ve tekrar güzel bir şekilde kıvama gelene kadar karıştıracağız. Ve hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde hafiften akışkan olması gerekiyor. Artık sıkma torbasını alacağız ve şeklini vereceğiz. Ve hamurumuzu sıkma torbasına alıyoruz. Fırın tepsimize bir tane yağlı kağıt serdik. Altına çok az su koydum ki kağıt havaya kalkmasın diye. Kağıdı bu şekilde suyla tepsiye yapıştırmış olduk. Ve artık acı bademlerimizi sıkacağız. Çok büyük olmasını istemiyorum. Biraz aralarına mesafe koyacağız. Çünkü hafiften yayılıyor. Hem birazdan yayılacak hem de pişerken yayılacak. Fıstıklı acı bademlerin bazılarına badem koyacağız. Şöyle hafiften bastırdım. Hepsine koymayacağız. Yarısına koyacağız. Acı bademleri fırına göndereceğiz. Orta kata koyuyorum. Fırınımızı önceden yüz on derecede yaklaşık on dakika boyunca ısıttık. altı yüz fanlı yüz on derecede yaklaşık on dakika bu şekilde pişireceğiz. on dakika sonra tekrar gelip dereceyi yükselteceğiz. Şu an tam tamına on iki dakika fırında kaldı ve kurabiyelerimiz yavaş yavaş çatlamaya başladılar. Artık bu aşamadan sonra dereceyi yükselteceğiz. yüz elli derece yapacağız. yüz elli derecede yaklaşık yirmi dakika kurabiyeleri pişireceğiz. Ve kurabiyelerimiz hazır. Güzel bir şekilde pişirdik. Şöyle göstereceğim. Artık fırından çıkaracağız. Servis yapacağız. Kurabiyelerimizi bu şekilde aldık. Ters çevireceğiz. Çünkü sıcak sıcak kurabiyeler hemen çıkmıyor. Yağlı kağıttan ayrılmıyor. Tam tersini çevirdik. Ve üzerine bir tane temiz bu şekilde nemli havlu koyacağız. Şöyle ikiye katladım. Hafiften nemli bu şekilde yağlı kağıdın üzerine koydum. Bir beş dakika bu şekilde bekleyecek ve ondan sonra yağlı kağıttan daha kolay bir şekilde çıkacak. Kurabiyelerimiz yeterince soğudu. Artık tabaklara alacağız.
Şu anda kolay bir şekilde çıkıyor. Bademli olanları bu şekilde kapatmamıza gerek yok. Sade olanları bu şekilde yapabiliriz. Üzeri güzel sert ama iç kısımlar hala yumuşak. Şöyle kapattım. Buraya aldık. Evet, mutlu sona geldik. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz hazır. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Daha önce çok kez acıbadem kurabiyesi yaptım. Son birkaç defa da fıstıklı yaptık. Gerçekten çok güzel oluyor. Bir de şöyle bir durum var. Biraz bizim fırın antika. Antika derken tam istediğim gibi çalışmıyor. O yüzden bazen fırının acizliğine uğrayabiliyoruz. Şöyle yakından göstereceğim. Gördüğünüz gibi kurabiyemizin içi bu şekilde. Soğudukça dışı sertleşiyor. İçi biraz daha yumuşak kalıyor. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Evet. Tam da o kıvamı yakalamışız yine. Hafiften böyle dişlerimize yapışıyor. Dediğim gibi biraz daha soğursa, beklerse biraz daha kıtırlaşacak, sertleşecek. Tam kurabiye kıvamını alacak. Ama içi biraz daha yumuşak kalacak. Gerçekten çok güzel olmuş böyle. Çok lezzetli. Fıstıklı daha bir başka oluyor. Evet, bugün de bizden bu kadar. Başka tariflere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.